Hadi. Biz bunu niye yapıyoruz ya?
Benim hoşuma gidiyor.
<laughs> Merhaba herkese.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugünkü videonun konusu e, hayatta alınan bazı zor kararlar.
Evet.
Genellikle büyük şehirlerde yaşayan insanların hep kafasında olan bir hayal.
Evet. Herkesin istediği diyebiliriz.
Evet. Ne o da nedir? E, bir küçük bir şeye yerleşmek.
Bir kasabaya yerleşme.
Kasaba, deniz kenarı, aynen.
Sessiz, sakin.
Sessiz sakin yere yerleşmek.
Evet.
E, biz bunu cesaret edip de yaptık.
Başardık.
Başardık gibi şu anda.
Şu an şeydeyiz.
Şu an Bodrum'dayız arkadaşlar.
Bodrum'dayız, evet.
Muğla'dayız. Ee, zor bir karar oldu bizim için. Yani tutup da İstanbul'dan buraya yerleşmek gerçekten e, zaten defalarca düşündüm ben bunu.
Tabii, evet. Yaklaşık yedi sekiz aydır işte aklımızda ne yapsak, ne etsek.
Evet evet. Taşınsak mı, ne yapsak, ne etsek gibisine.
Cesaret e- edemiyor tabii her insan gibi yani.
Evet.
Çoğu insan tabii cesaret edemiyor. Şimdi yerini yurdunu bırakmak istemiyor.
Bir alışmışlık var.
Ee, alışmışlık var tabii.
İstanbul'da doğmuşuz, büyümüşüz. Genel olarak ben dört yaşında İstanbul'a gelmişim.
Evet, evet.
Ee, şimdi dört yaşından beri İstanbul hayatına artık e, bütünleşmişiz.
Tabii ki de evet.
E, sen de zaten İstanbul'da doğmuşsun.
Aynen öyle.
Yani biz de e, yaklaşık yirmi dört yirmi beş senelik o İstanbul kaosunu terk etme kararı aldık. Çünkü
Sonunda.
yani insanlar, ya İstanbul artık yaşanılabilecek seviyeyi geçti. Nasıl geçti? Kalabalıklaştı her yer. E, trafik keza öyle.
Evet.
E, iş hayatı, o kaos, işte Marmaray'dır, minibüstür, insanların birbirine tahammülü yok, trafikte kavgalardır, her bin bir çeşit insan var. E, açıkçası bu da bir güvensizlik oluşturuyor.
Ya şöyle biz bizim İstanbul'da e, işlerimiz yakındı. Ben şu an çalışmıyorum ama çalıştığım zaman da yakındı ama iki saat sürüyordu.
Evet, yani trafik olmasa on beş yirmi dakikada gideceğin yolu bir buçuk saate kadar çıkıyor yani trafikle.
Yani normal şartlar altında evet. Aynen öyle. Yani bu durum artık bizi çok yormaya başladı.
Ee, evet.
Ya eve vakit ayıramıyoruz, birbirimize vakit ara- ayıramıyoruz. E, sürekli işteyiz, birbirimizi göremiyoruz. Hadi geçtim, ailelerimizi göremiyoruz. Bir gezmeye, dolaşmaya çıkıyoruz. Trafikten dolayı sinirleniyoruz yani.
Ya şahsen ben e, ben yani çal hepimiz genellikle çalışan insanlarız.
Her...
Bir hafta sonumuz var.
Evet.
E, dolayısıyla insan hafta sonu bir nefes alayım, bir hani deşarj olayım istiyor.
Tabii ki de evet.
Kendini yenilemek istiyor, kafa dinlemek istiyor. Ve İstanbul'da bu pek mümkün olmuyor açıkçası. E çünkü Yani bir İstanbul'da bir işte hiç bilinmeyen mesela en basit Ömerli Barajı tarafları. Yani oralar bile keşfedildi artık yani.
Tabii aynen. Yani keşfedilmeyen yer kalmadı.
Keş, aynen nereye giderseniz gidin illa yani bir ses, bir gürültü oluyor.
Tabii ki de.
Ya mesela biz e, icabında hani piknik yapmaya falan gidiyorduk mesela. Kafa dinlemek için bir kamp ateşi tarzında ateş yakıp sadece ateşin çıtırtısını dinlemek istiyor insan. E, mümkün olmuyor. Şimdi adam gidiyor orada mesela arabada arabayı doldurmuş ses sistemine. Yani düğün mü yapacaksın yani?
Aynen. Gümbür gümbür ses dinliyoruz sadece.
Ya saygı bir kere yok.
Aynen öyle.
Kimsenin kimseye tahammülü yok. İnsanlar yani trafikte yol vermedin diye birbirine giren giriyorlar yani.
Tabii ki de evet. Bizim de çok başımıza geldi yani.
Yani stres, sıkıntı iş hayatında olsun, normal trafikte olsun hep bir sıkıntı. Yani biz de bundan açıkçası kaçmak istedik. Ee, Burada da fırsat da vardı.
Fırsat da vardı elimizde. Evet, elimizde bir fırsat vardı. O yüzden.
Ee, Ben yaklaşık bir dört beş ay burada çalıştım.
Evet.
Ocak ayından e, Haziran ayına kadar falan. E, tabii o süreçte beraber ayrıydık. Ben burada kalıyordum.
Ben İstanbul'daydım.
Eşim İstanbul'daydı. E, artık o gurbet artık hani eve ev hayatına kopma gibi bir şey oldu. O zor oldu.
Zor oldu tabii ki de.
Gurbetteydik sonuçta.
O zaman karar veremedik. Çok kararsızdık.
Veremedik. Çok kararsız kaldık. Biraz evet cesaret
Taşınamadık buraya. Boray işten ayrılıp İstanbul'a döndü. İki ay, üç ay tekrar çalışmaya devam etti ve biz artık oturduk, düşündük. Boray bu böyle olmayacak ya da Emine bu böyle olmayacak dedi.
yani yaklaşık üzerine üzerine üç üç hafta dört hafta konuştuk yani.
Aynen.
Hani taşınsak mı ne yapsak ne etsek. Yani burada iş imkanı da var. Yaklaşık bir, kendi işim olarak bir beş senelik bir iş var. Daha, daha devamı da olabilir.
Hı hı.
Devamı olabilir işin. Ee, böyle bir karar aldık ve şansımızı denemek istedik. Yani ilerleyen zamanlarda keşke dememek için. Yani sizin de varsa böyle bir imkanınız, cesaret edemiyorsanız bence bir deneyin.
Deneyin tabii ki de.
Yani burada yani akşam oluyor mesela cırcır böceklerinin sesinde uyuyorsun.
Evet. Aynen.
Yani en fazla burada iki üç tane köpek avlıyor yani o da normal kasaba gibi bir yerdeyiz şu anda. Ee, bu arada Bodrum'un Mumcular Mahallesi'ndeyiz biz. Ee, burası biraz daha e, bize hitap eden bir yer. E, gerek kirası olarak, ev kirası olarak yani diğer yerlere biraz daha lüks lükse giriyor.
Ya tabii ki de aynen aynen. Ama burası zaten daha e, yeni gelişen bir yer.
Yeni gelişen bir yer. Evet.
Evet, birkaç tabii Muğla'nın yani Bodrum'un, Muğla'nın sıkıntıları var. İşte e, doğalgaz altyapıları yok, suları çok az akıyor.
Evet, doğalgaz. Evet, su sorunu var. Özellikle bu e, Bodrum'un sıkıntısı su su sıkıntısı var.
Aynen.
Ee, onun dışında ısınma olarak her yerde klima var. Doğalgaz diye bir şey yok.
Aynen.
İstanbul'dan Biraz o eksileri var. Artık onları da bir şekilde halledeceğiz. Hani kışın,
Ya ben şu an evet onlara çok fazla problem görmüyorum.
ya genelde zaten e, kış ayı çok hani öyle uzun çetrefilli geçeceğini sanmıyorum ben.
Tabii tabii.
Sonuçta güney tarafında olduğu için öyle bir İstanbul tarafı gibi öyle çok soğuk olacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Ya bir şekilde idare edeceğiz.
Evet. Binalar burada üç katlı.
Üç katlı binalar, evet.
Sa- yani en şey yükseği üç katlı. Ben hiç dört görmedim yani.
En yüksek bina yok yok. Daha şeyde çarşı tarafında iki katlı, yani iki katın üstüne müsaade etmiyorlar.
Ha, o kadarına dikkat etmemiştim.
İki, yani Bodrum çarşıda mesela ileride belki yine bir vlog tarzında bir şey çekeriz.
Tabii hı hı.
Orada çarşıda en fazla iki katlı binalar. Güzel dükkanlar falan var. Biraz <laughs> pahalı olan yerler de var. Ucuz ucuz olan yerler de var.
Tabii ki de pahalı olan yerler var. Ama bizi zaten hitap etmiyor. Biz zaten istemiyoruz o kadar pahalı ve lüks.
E, yani ya sonuç itibariyle bir, bir yere girerken sonuçta oranın nasıl bir yer olduğunu az çok anlayabilirsin.
Tabii ki. Anlaşılıyor, gözüküyor. Evler bembeyaz.
Evet. Öyle renkli ev yok burada. Beyaz her yer.
Evet. Her yer bembeyaz. Bütün evler bembeyaz yani.
Evet. Yeşilliği bol. Ben hatta buraya falan çarşıya falan giderken de gayet böyle hani dağların mağların içinden geçiyor. Yeşilliğin içinden gidiyorsun.
Evet.
Denizin kenarından gidiyorsun.
Ya bildiğiniz işte köy yoluna girer gibi giriyorsunuz buraya ya.
Evet evet burası köy ya köy yolu buradan <laughs> kötü de. Burası köy yoluna iyi yine.
Ha, tabii canım yani.
<laughs>
<laughs> Ama hani köy yoluna giriyormuş edası veriyor yani sana.
Evet evet.
Onu demeye çalışıyorum yani.
Aynen. Evet. Bizim aktaracaklarımız bu kadar. Söyleyeceklerimiz.
Evet, size motivasyon kaynağı olabildiysek ne mutlu bize.
Evet.
Bu, e, bu konuşmalarımızdan da eğer hani bir ilham, ilham mı denir?
Ee, evet.
İlham aldıysanız ya da böyle bir şey düşünüyorsanız yorumlarda belirtirseniz biz de çok mutlu oluruz. Bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ondan da ekstra daha mutlu oluruz yani.
Evet. Elimizden geldiğince zaten cevap vermeye çalışıyoruz.
Tabii tabii her şeyde her konuda cevap vermeye çalışırız.
Yani herkesin ee, Muğla'da yaşamak gibi bir şey var, vardır diye tahmin ediyorum. Ege'de özellikle.
Aynen.
Biz bunu deneyimleyeceğiz.
Evet. Evet. Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz.
Bir iki sene eğer tabii işte burada yaşamaya devam ettikçe bir iki sene geçsin bakalım bir. Ondan sonra tekrar böyle bir vlog çekmek istiyorum ben. Hani daha deneyim olarak hani ne yaptık, ne ettik, nasıl gitti falan bu süreç gibi.
Ha, anladım evet.
Öyle bir video da olsun istiyorum tabii ki de. Onu da artık bir iki sene sonra atarız. Ee, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ee, boş ev vlogu da gelecek bu videodan sonra.
Evet.
Ee, tuttuğumuz evi de göstereceğiz.
Evet.
Ee, buradaki evler genelde çok öyle büyük şah şey, yani metrekare olarak büyük evler değil.
Tabii tabii. Çok büyük değil.
Çok da açıkçası bize hitap eden de değil gerçi.
Biz zaten iki kişiyiz.
İki kişiyiz.
Evet.
Ee, bize gayet yeterli. Boş ev vlogu gelecek. Ee, tekrar eşyalarımız geldikten sonra dolu ev vlogunu da çekeceğiz. Ee, takipte kalın. Bizi takipte kalın.
Tamam.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
<laughs>
<laughs> Niye gülüyorsun Mete?
Hani sen tamamlıyordun. Tamamlayamadın.
Tamamlayamadım.
Değil mi?
<laughs> Böyle böyle. <laughs> Niye gülüyorsun abi?
Bilmiyorum ki. Size ilham kaynağı olabildiysek ne mutlu bize. Bizi izlediğiniz için de çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.